Nasılsın, iyi misin? Sağ olun, sağ olun. Sevgili Adıyamanlı kardeşlerim, değerli arkadaşlarım, öncelikle buradan Besni'ye, Çelikhan'a, Gerger'e, Gölbaşı'na, Kahta, Samsat, Sincik ve Tut'a sevgi ve saygılarımı iletiyorum. iki bin yirmi üç Cumhurbaşkanlığı ve genel seçim sonuçlarının başta Adıyaman ve depremin vurduğu diğer illerimiz olmak üzere tüm Türkiye'ye hayırlı olmasını temenni ediyorum. altı Şubat'ta yaşadığımız depremlerden dolayı bir kez daha geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum ve hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyorum tekrar. Kıymetli kardeşlerim, Adıyaman yeniden Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan dedi, AK Parti'yi seçti. Sayın Cumhurbaşkanımıza ve AK Parti'ye büyük bir destek verdi. Durmak yok, istikrara, gelişmeye ve kalkınmaya devam demiştir. Cumhurbaşkanlığı seçimi ikinci tura kalmış olsa da açık arka farkla yüzde altmış altının üstünde bir oranla Cumhurbaşkanımızın yanında olan Adıyamanlılar Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de çoğunluğu Cumhur İttifakı'na vererek bize güvendiğini, inandığını, geleceğini burada gördüğünü teyit etmiştir. Depremin üstünden henüz üç ay geçmesine rağmen siz Adıyamanlı kardeşlerim vatandaşlık bilinciyle hareket ettiniz ve ciddi bir katılımla sandığa gittiniz. Vatanseverlik nedir? Herkese gösterdiniz. Millet sevgisi nedir? Herkese gösterdiniz. Her şartta ülkesine sahip çıkan tüm Adıyamanlılara yürekten teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum. Bundan sonra Adıyaman ve tüm Türkiye için yeniden güzel bir dönem başlayacak. Biliyorsunuz depremin ilk saatlerinden itibaren buradaydık ve her geçen gün daha da güçlenerek çalışmalarımızı titizlikle sürdürdük. Deprem bölgesinin tamamında üç yüz elli ayrı çadır kentte sekiz yüz altmış beş bin çadır kurduk ve iki milyon altı yüz beş bin afetzedemize barınma imkanı sağladık. Ayrıca kalıcı konutlar yapılıncaya kadar üç yüz kırk sekiz konteyner kentte de yaklaşık yüz on binin üzerinde konteyner kent kurarak iki yüz elli binin üzerinde afetzedemize geçici yuva temin ettik. Adıyaman'da da otuz beş çadır kentte yaklaşık üç yüz elli beş bin afetzedemiz, on altı bin dokuz yüz altmış bir konteynerde de yaklaşık otuz beş binin üzerinde afetzedemiz barınmaktadır.
Konteyner sayıları planlanan kırk üç konteyner kentte hızla artmaya devam etmektedir. Depremin sebep olduğu karanlık izleri hızla ortadan kaldırıyoruz. Bir yandan hasarlı binaların yıkılması ve enkazların kaldırılması için çalışırken diğer yandan altyapı ve yeniden inşa çalışmalarını hızlıca yürütüyoruz. Depremde hasar gören illerimizi ve milletimizi asla yalnız bırakmadık, bırakmayacağız. Tüm afet bölgelerini topyekün omuzlarımızın üstüne aldık ve çok kısa sürede hayatı normale döndürüyoruz. Hükümet olarak tüm kurum ve kuruluşlarımızla, özel sektörümüzle, sivil örgütlerimizle, tüm hayırsever vatandaşlarımızla seferber olduk. Maalesef bu başarıları daha önce yaşadığımız afetlerde görev alan AK Parti öncesi hükümetler gösteremediği için yaşanan acılar çok daha büyük olmuştu. on yedi Ağustos ve Düzce depremlerini hatırlayın. Peki o günlerle bugünler arasında ne fark var? Tabii ki Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliği ve AK Parti farkı var. Bizim millet sevdasından, Türkiye sevdasından başka sevdamız yok. Deprem bölgelerinde ikamet eden vatandaşlarımız da bu gerçeği gözleriyle gördü ve tepkisini sandıkta gösterdi. Bu seçim halkımızın yaşanan deprem felaketlerinin ardından Sayın Cumhurbaşkanımıza ve devletimize olan güvenin perçinlendiğini ispat etmiştir. Biz milletimizle yirmi bir yıldır tek yüreğiz. Milletimizin de her zaman bunu gördüğünü on dört Mayıs'ta bir kez daha Sağır Sultan'a bile duyurduk. Milletin acısı acımızdır. Sevinci de sevincimizdir. Çünkü bizim için halka hizmet, hakka hizmettir. Maalesef başkaları bunu bilmez, duymaz ve umursamaz. İşte seçimden sonra deprem bölgesi için söylediklerini duydunuz. Onların milletle bir olması mümkün değil. Anlamaları da mümkün değil. Milletin derdine derman olmaları da zaten mümkün değil. Halkımız suyu getirenle testiyi kıranları çok iyi bilmektedir. İki zihniyet arasındaki farkı da çok iyi görmektedir. Çok şükür bizleri yeniden görevlendiren Adıyamanlılar sayesinde, Türkiye sayesinde önce deprem bölgesinde sonra da tüm Türkiye'deki çalışmalarımızı tamamlayacağız. Eserlerimizi, hizmetlerimizi bir bir milletimize sunacağız. Bizim milletimize sevdamız da bitmez, hizmetimiz de bitmez. Kıymetli kardeşlerim, Biliyorsunuz her zaman önce deprem bölgesi dedik. Hızla yol aldık. Daha da iyisini, daha da güzelini inşa etmeden bize durmak yok, yorulmak yok dedik. Çünkü hem Adıyaman'ımız hem de ülkemiz için çok büyük planlamalarımız var. Bu yüzyıl Türkiye yüzyılı olacak. AK Parti'nin hizmet ve eser siyaseti anlayışıyla hiç kimse ama hiç kimse yarışamaz. Sayın Cumhurbaşkanımız liderliğindeki AK Parti belediyelerinin de AK Parti hükümetlerinin de yirmi bir yıl içinde Türkiye'ye kazandıkları ortadadır. Bugün iki bin iki Türkiye'siyle kıyaslanmayacak bir konuma geldik çok şükür. Yılların ihmaline son verirken diğer yandan ülkemizi geleceğe taşıyan, çağ atlatan nice projelere imza attık. Şimdi sizlerle birlikte Adıyaman'ı çok daha ilerilere hep birlikte taşıyacağız. Yaşadığımız acıları bir an evvel dindirmek için eskiyi yerine getirmenin ötesine geçeceğiz. Her zerresinde ecdadımızın izi olan bu kutsal şehirde tüm tarihi eser ve varlıkları yeniden aslına uygun bir şekilde inşa ederek çok daha sağlam yaşam konutları, ticarethaneler ve dükkanlar inşa edeceğiz. Geçmişten geleceğe uzanan çok daha güçlü ve gelişmiş bir Adıyaman'ı birlikte kuracağız. Bunları devletimizin tüm imkanlarını seferber ederek en kısa zamanda gerçekleştireceğiz. Bizden, ondan diye bir ayrımımız asla söz konusu olmadı, olmayacaktır. Adıyaman'ı bir marka kent cazibe merkezini hep birlikte yapacağız. Tüm samimiyetimizle söylüyoruz ki AK Parti'ye oy vermiş olsan olmasın bu seçimin galibi Adıyaman'dır, tüm milletimizdir. on dört Mayıs'ta milletin değerlerini hiçe sayanlar kaybetti. Ayasofya'yı yeniden özgür kılanlar kazandı. on dört Mayıs'ta gizli pazarlıklarla koltuk kavgasına düşenlerin kaosu kaybetti. yirmi bir yıllık istikrar, güven, cesaret, umut kazandı. on dört Mayıs'ta Kandil'den, Pensilvanya'dan talimat alanlarla kol koza gezenler kaybetti. Türkiye, milletin onurunu, Türkiye'nin bağımsızlığını, bölünmez bütünlüğünü koruyanlar kazandı. Kıymetli kardeşlerim, on dört Mayıs'ta milletimiz bir kez daha dualarımız, rüyalarımız, umutlarımız Recep Tayyip Erdoğan'la dedi. İkinci turda sesimiz daha da gür çıkacak. yirmi sekiz Mayıs'ta Cumhurbaşkanımıza verilen destek daha da artacaktır. Adıyaman bağımsız, bölünmez ve müreffeh Türkiye için, Türkiye yüzyılı için bir kez daha gür bir sesle liderimiz Recep Tayyip Erdoğan diyecek.
Kazandıklarımızı koruyacak ve inşallah daha da yükselteceğiz. Ülkemizi terör örgütlerinin oyuncağı haline getirmeye çalışanların yüzüne sandık sonuçlarını çarpacağız. Biz buyuz, biriz, bölünmeziz, biz Türkiye'yiz tekrar diyeceğiz. Enerjimiz, heyecanımız ve inancımız tamdır. Milletimizin umudu olmaya, güveni olmaya doğru adımlarla hep birlikte devam edeceğiz. Milletimiz başladığı işi yirmi sekiz Mayıs'ta sandıkta bitirecektir. Türkiye'de üzerinde oyunlar oynamak isteyen terör örgütleriyle küresel emperyalistler de sandığa tekrar gömülecektir. Milletimiz Recep Tayyip Erdoğan diyecektir. Bizler de her zamanki azmimizi, enerjimizi, vatan sevdamızı, millet aşkımızı en doğru biçimde sürdürecek, Adıyaman'ımıza ve Türkiye'mize en büyük eserleri, hizmetleri kazandırmaya devam edeceğiz. Milletimizin yüzü hep gülecektir. Büyük Türkiye Zaferi için yirmi sekiz Mayıs'ta durmak yok, yola devam diyoruz. Büyük Türkiye Zaferi için herkesi sandığa diyoruz. Bu duygularla sözlerime son verirken birliğimizin kaim olması ve daim olması temennisiyle yolumuz, bahtımız açık, Allah yar ve yardımcımız olsun diyorum. Biz hiçbir zaman Adıyaman'dan elimizi çekmeyeceğiz değerli arkadaşlarım. altı Şubat'tan beri Adıyaman'da büyük dostluklar kurduk. Çok acı günler de geçirdik ama inşallah çok güzel günleri de hep beraber yaşayacağız inşallah. Tekrar altı Şubat önceki Adıyaman için planladığımız, düşündüğümüz projeleri tekrar hayata geçireceğiz inşallah. Gerger yolumuza devam edip bitireceğiz. Kahta Narince yolumuzu bitireceğiz. Adıyaman farklı seviyeli kavşağımızı açacağız, yenilerini planlayacağız. Adıyaman Kahta, Adıyaman Çelikan yolumuzun başlayacağız inşaatlarını inşallah. Adıyaman Besni Gölbaşı yolumuzu hızlıca bitireceğiz. Ve Adıyaman'ın ihtiyacı ne varsa Adıyaman'ın gelişmesi, büyümesi için el birliğiyle bütün milletvekillerimizle eskisi yenisi oturacağız, konuşacağız. İnşallah çok daha güzel güzel günler bizi bekleyecek inşallah. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun ve inşallah çok daha güzel günlerde ve yirmi sekiz Mayıs'taki o büyük zaferden sonra çok daha güçlü bir Adıyaman'la tekrar birlikte olacağız. Hepinize saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun.